Merhaba. Son podcast'ın üzerinden bayağı bir geçti. Zaten bunun düzenli bir podcast olmadığı kanalın adından belli. Zor diye podcast. Ve içimden bir şeyler zor diye <laughs> geldikçe çıktıkça, konuşma ihtiyacı hissettikçe böyle bir ses kaydetmek. Sonra bunu olabildiğince bir çabayla düzenlemek, sadece insanlara saygımdan ve o şekilde yayınlamak üzerine bir şey zaten. Mesleğim değil, profesyonelleşme alanım değil, isteğim değil. Böyle bir hobi. O yüzden uzun zaman sonra tekrar merhaba. Şu an 1 Aralık. Saat gece 1'i 16 geçiyor. 2023 bitiyor. Ve hani bu zamana kadar ilk podcast'ın bunun arasında bir sürü konuyu not almıştım. Podcast'ımda konuşurum ederim diye. Ama bu öyle bir podcast olmayacak. Gündemden konuşmayacağım ya da o tarz şeylerden. Sadece şu sıralar hissettiğimi bence birçok insanın hissedebileceği, bu konuda yalnız olmadığını düşündüğüm şeylerden bahsetmek istedim. Yetersizlik hissi. Hani bazen bence imkanlarımızın farkında olmadan nelere sahip olduğumuzun ya da bize verilen sunulan imkanlar arasında ne kadar sıkıştığımızın farkında olmadan çok çok fazlası için çabalıyoruz ve bunu yapamayınca, başaramayınca imkansızlıklardan dolayı kendimizi çok çabuk suçluyoruz. Kendimize çok çabuk bok atıyoruz bence. Hep bunu fark edene kadar geçen süreç o kadar yorucu oluyor ki benim için en azından öyleydi. Ve hala öyle. Ya bazen bence bir gün oturup 7 saat Instagram'da kaydırmış olmak da okey olmalı. Ama bazen, her zaman değil ya da ne bileyim, bazen aç olmamana rağmen bir şey sırf yemek istediğin için yemek ya da ne bileyim o gün hani çok normalde etrafında Instagram'da orada burada gördüğüm bütün insanlar çok aktifken etkinlikler, ne bileyim ya da takipleşen insanlar, üniversite arkadaşlarım, lise arkadaşlarım bir sürü etkinliklere, kulüplere, onun buna carcut konsere katılırken senin sadece odanda, yatağında götünü devirmiş yatıyor olman, bazen bu da normal olmak bence. Şu an kendimden örnek vereceğim çünkü ben bir sosyolog falan değilim.
Beni o kadar eksik hissettiriyor ki, o kadar bir şeyleri başaramamış, kendine gelememiş, kendini toplayamamış hissettiriyor ki. Şu an açıkçası yurtta kaldığım için dikkatim de çok dağılıyor. Yan odalardan gelen sesler olsun, kapı açılıp kapanma sesleri olsun. En müsait zamanımda bu ses kaydını ve en ihtiyacım olduğum zamanda denk getirerek çekmeye, kaydetmeye çalıştım. O yüzden arada bir duraksıyorum çünkü yani güvenlikle her odaya dalabilir. <laughs> İşte biraz daha seslenir bir şeyiz falan diye. Ama bunlar başka podcast'ın konusu. Ben konuma devam edeceğim kaldığım yerden. Özür dilerim çok akıcı ve romantik bir şekilde problemlerimi anlatamadığım için. Yapacak bir şey yok. Zor diye zaten. Neyse, bahsettiğim şey şu. Mesela ben tiyatroya oldum olası çok ilgiliydim. İlgiliyim. Çocukluğumdan beri böyle biliyorum ve en büyük hayalim bir gün o sahnede olmaktı ne zaman tiyatro izlesem. Ve üniversiteye gelince tabii ki böyle hobileri olan her insan gibi ilk işim tiyatro kulübüne katılmak oldu ve bu kulüp her hafta atölyeler, etkinlikler düzenleyen bir kulüp. Bu sıralar çok ilgi veriyorum. Her an ifşa olabilirim ama sorun değil. Zaten çok kaygılı değilim bu konuda. Kendi halime takılıyorum. <laughs> Ve hani kulübün 3 hafta boyunca her atölyesine gittim. Hatta bazı haftalar haftada 2 atölyesi bile olduğu bize o kadar istediğim bir şey. Ya, bütün ömrünüz boyunca istediğiniz bir şey ve hani gerçekten insan şunu bekliyor. Sanki filmlerde, dizilerdeymiş gibi, sanki o kadar gerçeküstü bir yerdeymiş gibi bir anda sahneye çıkacağım ve müthiş performans sergileyeceğim. Herkes bana hayran olacak ve beni bir anda bu tiyatronun kök salmış oyuncularından biri haline getirecekler. 4 sene boyunca, üniversite hayatım boyunca burada kalacağım falan. Ama yemin ederim değil yerimden kalmak, parmağımı kaldıramadım bile. Hani kaldırıp seçilememek olur. Atölye çalışmalarını sahneye seçiliyorsun yani. Ve hani orada oyunlar oynayıp geri iniyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Geri hiçbir şey yok. Ama gerçekten parmağımı bile kaldıramadım. Yerimden bile kalkamadım. Tuvalete bile gidemedim aralarda. Ve hani sonrasında o kadar yetersiz hissettim ki bu olay yüzünden her şey üst üste gelmeye başladı. Her şey yani atıyorum sonraki gün okula geç kaldıysam ya da otobüs gelmediyse bunu da kendime yükledim. Ne bileyim bir derste bir şeyi anlayamadıysam ya da ne bileyim sınavda aklıma gelmediyse kendime yükledim. Hani yemek yedim ve Hani kilo alma ya da ne bileyim bünyemin, fiziğimin bozulması gibi saçma sapan unrealistic and beauty standards. Bu deveye demişler neden boyun eğri, deve demiş I'm tired of society unrealistic beauty standards yazılı bir çanta aldım. Twitter'da falan da çok ünlüydü bir ara. Yanlış telaffuz ettiysem affola. Hani gerçekten çok yoruldum ama yine de kendimi bunu yapmaktan alıkoyamıyorum. Instagram olsun, işte sosyal medya mecraları olsun. Sürekli görüyoruz, ediyoruz falan. Hani bir yemek yemek bile artık günün sonunda aptal bir şekilde tiyatroda sahneye çıkamamamla bağlantılı gelmeye başladı ve her şey için bir anda kendimi suçlamaya ve kendimi çok yetersiz görmeye başladım. Hani bir işi bile, bir en sevdiğin hayatın boyunca olan hobiyi bile yapamıyorsun. Oturup da akşam vakti istediğin yemeği sipariş etmeyi, yemeği hak ediyor musun ki sen gibi. Gerçekten şu an süre kısıtlı olduğu için çok az konuşabiliyorum. Belki part 2 yaparım, bilmiyorum. Çünkü bunu kadar kısa konuşmak istemiyorum. En azından ben rahatlamak istiyorum. Her şey gelince üst üste gelir derler ya. Bence biraz da biz getiriyoruz. Yani aslında belki de her şey kötü olan bir şeye yormasak, onu bağlamasak ya da ne bileyim kötü olan her şeye bu kadar algımızı açmasak fark etmeyeceğiz bile ama sonrasında ertesi gün anahtarını bulamadığında bile biriken şeyler aptal bir anahtarı kaybettin diye patlıyor ve oturup sadece saatlerce ağlıyorsun. Arkadaş buluşman varsa ona gitmiyorsun, işin gücün varsa ona gitmiyorsun, etmiyorsun. Ve hani aslında belki o gün tiyatrodan çıktığımda ağlasaydım ki ağladım. Yani bir şeyler yoluna girerdi. Ama ben sadece stres yaptım ve daha iyisi olmalıyım. Hayır, çok daha iyisi olmalıyım. Bu alanda yetersiz olamam falan filan oldu. Ve hani tam bunu açtım derken, bu problemi çözdüm derken birkaç gündür aklıma podcast geliyor. Podcast çekmiyorum. İşte atıyorum hani kendi kütüphanemden üniversiteye birkaç kitap getirmiştim ama onlar rafta duruyor. Kitap okumuyorum. Fazlaca hobi alanım var. Atıyorum örgü örmek falan. Hani bir gün kendime bir atkı örme sözü verdim kendi kendime. Ve bunu asla yapmıyorum ve aklıma bile gelmiyor ama geceleri yastığa başına koyunca Instagram'da geziyorsun sadece. Tiyatroda da çok kötüsün. Saçma sapan yemekler yiyorsun sürekli. Ve asla sağlıklı beslenemiyorsun ki KYK şartlarında ne beklersin kendinden bilmiyorum ama Zaten saçma sapan zamanlarda saçma sapan yemekler yiyorsun. Sen bunları yemeyi hak etmiyorsun bile. Ve hani örgü örmek senin hobi alanın ama buna dair hiçbir şey yapmıyorsun. Kitap getirdin, kitapları okumuyorsun. Doğru düzgün dışarı çıkmıyorsun. Çıktığında net bir arkadaş ortamı bile yok ki var bu arada ama hani lisede galiba şuna alışmışız ya. Ya ben en azından öyle. Bir arkadaşın olur, belli arkadaş çevren olur ve onlarla her yere, her gün, her zaman gider ve her zaman görüşürsün. Bu üniversitede böyle değil ve buna alışmak gerçekten çok yorucu oldu benim için. Hala da oluyor. Hani çünkü böyle bir şey bekliyorsun ve böyle olanlar da oluyor çevremden. Böyle olmamız da gayet normal çünkü artık yetişkin insanlarız. Bize bu şekilde davranılıyor. Ve <laughs> bir dakika. KYK ortamında mum yakıp hani sadece mum ışığında konuşarak kendimi rahatlatmayı istemiştim ama konuştuğum konular o kadar canımı sıkan, içimi bunaltan konular ki rahatlamak yerine aksine karanlıkta daha da daraldım. Bu yüzden bir ışık açma molası verdim. Evet, devam <laughs> edebilirim artık. Ben şu an bir yetersizlik hissini çok özele vurdum. Yani tamamen kendi hayatımdan, kendi yaşadıklarımdan, özellikle son birkaç zamandır beni boğan şeylerden yola çıkarak yorumladım. Ama tabii ki bunun çok genelde çok büyük sonuçları var zaten bence. Herkes böyle bir şeyler hissetmiştir hayatının bir zamanında. Yuh kardeşim bir dakika. Buraları kesmeyeceğim. Çünkü bunlar da benim anılarımdan kareler. Ya mesela üst katımdaki kız, yani sandalye kapmaca oynadıklarına inanıyorum ben onların. Çünkü bu kadar ses normal değil. Ve hani kötü yorumlamak istemiyorum. Sinirlenmek ya da modumu düşürmek istemiyorum. Çıkıp gecenin bu vakti hiç uğraşmak istemiyorum. O yüzden bence sandalye kapmaca oynuyorlar ve çok mutlu oda arkadaşları var. Neyse. Bu arada mesela bu yetersizlik hissi KYK'da çok oluyor. Atıyorum bir odaya gidiyorsun, bakıyorsun müthiş oda arkadaşları işte <clears throat> temizliğini kendileri yapıyorlar odanın, ne bileyim. Her konuda çok iyiler, her yere birlikte gidiyorlar, geliyorlar ki bence bu da çok iyi bir şey değil ama sonra atıyorum kendi odana bakıyorsun, kimse gelmiyor bile. Mesela benim şu an öyle bir oda arkadaşım hiç yok. Diğeri geç saatlerde geliyor. Ben şahsen isterdim ortak bir temizliğe girişilsin ya da ne bileyim bir ev ortamı oluşturulsun falan. Belki de böylesi daha hayırlıdır. Hani biraz daha karışmamak, uzak kalmak, mesafe tutmak daha hayırlıdır, daha iyidir bilmiyorum. Ama işte bu psikolojiye girince her şeye özeniyorsunuz. Ya gerçekten her şeye. Yani zaten bu bir yerden sonra aptal şeylere de yol açıyor. Mesela hiç olmayacak şeyler. Bir anda zort diye işte alışveriş bağımlısı bile olabilirsiniz. Çünkü Yeterince iyi giyinemediğiniz, yeterince iyi modayı cart curt takip edemediğiniz, yeterince özgüvenli kendiniz ya da ne bileyim güzel ya da yakışıklı ya da düzgün gösteremediğiniz kombinlerinizin sizi ve karakterinizi ifade edemediğini düşünmeye başlıyorsun. Ben öyleyim. Ben kendimden örnek veriyorum. Genel konuşuyorum. Tekrar sosyolog falan değilim. Ben sonra bunu kafaya takıyorsun ve bunu dışarıdaki insanlara anlatamıyorsun. Yani saçma sapan harcamalar yapıyor gibi gözüküyorsun. Ama hani o an şey sadece ya çok yani influence edilmeye çok açık hale geliyorsun bence. Benim için bu böyle. Yani etraftan sağdan soldan önerilen ürünler, ne bileyim işte okunması tavsiye edilen kitaplar bla bla. Bunlara çok kolay etkilenmeye açık hale geliyorsun. Şu an 13 dakika oldu ve ben düzenleme süresinde bırakmak istiyorum. Bir şeyler eklersem sonuna başına. O yüzden part 2'de devam edeceğim. Ve YouTube onaylanmayan kanalları falan 15 dakikadan uzun video süresi vermiyordu hatırladığım kadarıyla. Ben yine risk yapmayacağım. Belki son 3 dakikayı bile kesebilirim 10 dakikaysa. Part 2'de görüşmek üzere.